Atalarının dinlerine karşı gelen Araplar bir çılgının peşinden koşuyorlar. Peygamber diyorlar ona.
Dinlemeden bir şey söyleyemem, ruhlarına zincir vuramam ki.
Eğilmediler. İsyankar ruhları başlarını yiyecek.
Siz peygamberinizin önünde de eğilmez misiniz?
Hazreti Muhammed bir insan. Biz Allah'ın huzurunda eğiliriz.
Hani Muhammed'in mucizeleri nerede Cafer? Eğer peygamber olsaydı gökyüzünü pırıl pırıl yapardı.
Allah peygamberlerine mucizeler yaratmak kudreti vermiştir. Biz kullarına bir işarettir bu.
Hazreti Muhammed'in mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir.
Bir kitap, okuma yazma bilmeyen birinin yazdığı, Allah'a atfettiği bir kitap. Sanırım onları yeterince dinlediniz.
Ben mucizelere inanırım. İsa'nın havarilerinin başına ateşten yapılmış diller koydu Allah. Daha önce bilmedikleri dilleri konuşup anlasınlar diye. Ama ne yazık ki zamanımızda böyle mucizeler yok artık. Sizi yeterince dinledim. Anlattıklarınız saçma.
Mekke'de cezalandırılıp eziyet çektiğimiz zaman Hazreti Muhammed Habeşistan'a gidin dedi. Adil kralın ülkesidir, orada kimseye haksızlık yapılmaz.
Hak etmeseler cezalandırılmazlardı. İsyan ettiler sonra...
Peygamberiniz niye yolladı sizi bana?
Çünkü siz de bizim gibi tek bir Allah'ın kitabına inanıyorsunuz. İçinizdeki Allah korkusunun bizi koruyacağından emindim.